Bakır cenneti. Dedim Erzincan'ı size birazcık izleteyim. Şu ışıltıları bir görün istedim. Çok güzel. Işıl ışıl. Burada gezmek de huzurlu. Alışveriş yapmakta. Ve aleykümselam, hayırlı günler hepinize de. Ben bu güzellikleri görünce sizi de.
Önemli değil ablam, önemli değil. Sen hallederim.
Tamam, teşekkür ederim. Yıktım ortalığı. Harika şeyler. Işıl ışıl. Şunlara bak. İbrikler. Size bakırdan bahsedeceğim. Bakır kapların içerisindeki içilen suların güzelliğinden. Bakın yoğurt bakraçları, büyük tencereler, anneannelerimizin işte yemeklerini kullandığı tasları, tavaları. Şu ışıltılara bakın. Mükemmel. Erzincan'a yolunuz düşerse Bakırcılar Çarşısı'nı, Yeraltı Çarşısı'nı gezmenizi isterim. Şu bakır çaydanlıklarda çay içmenin tadı. Bakın lokumluklar, semaverler. Çok ışıltıyı. Ya burada olmanız ve görmeniz lazım. Normalde çeşmeden akan suyu alkali yapabilmek için bakır kaplarda bekletip sonra içiyoruz biz. Benim bakır kaplarım biraz kötü olmuştu. Bunlar ayran için kullanılıyorlar. Evet, kapalı çarşısı, yeraltı çarşısı.
Hani ya?
Cezveleri. Çok güzeller, çok güzeller. Gezmekle de bitmiyor. Yani yavaşçacık yavaşçacık çekeyim istiyorum ama ışıl ışıl. Bakın sarımsak dövecekleri, şekerlikler, çaydanlıklar, bunlar tokalar, çok güzel hediyelikler. Kalabalığı da istemiyorum ben. Bakın. Bak. Bunlar kahveler, sütlükler, bunlar zemzem takımları. Ya şundaki içilen çayın tadı ne de olabilir? Bakıyoruz. Gelirseniz muhakkak uğrayın. Hiçbir şeyden değil, bir cezve hediye. <laughs> Daha önceki zamanlarda arkadaşlar bilirler. Ben çok bakır sürahi ve bakır bardak çok aldım. Ben çok isteyen oldu, gönderdim. Hani biz neyse ücreti verelim dediler. Aldık, kargoladık. Satışlarını yaptık. Şu sürahilere bakar mısınız? Bu sürahilerden çay, su. Aman da. Takılar, yüzükler, küpeler, sofralar. Semaverlerin fiyatı ne kadar acaba? 350 liradan başlıyor. Çaydanlığı üzerinde mi? Tencerelere de bir bakalım.
Burada var tencere.
Hani? Ha, buradaymış. Bakın tencerelerin güzelliklerini, şunda pişen. Oo, çok güzel. Boy boy tencereler, boy boy, her istediğiniz boyda var.
Beyaz olanı da var.
Beyazları da ayrıyeten varmış. Oo, şuraya bakın. Duvarlarınızın süsleri, saatleri. Çok güzel. Bunlar tencereler. Güveç gibi. Ne kadardı tencerenin fiyatı mesela şu ufağın?
O 120 liraya.
120 liraya. Mükemmel bir şey. Çok güzeller. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.